Bolu Kartalkaya'da meydana gelen otel yangınının ardından geride acı hikayeler kaldı. Otel yangınında hayatını kaybeden 25 yaşındaki Yiğit Gençbay ve Alp Mercan'ın alevlerden kurtulduğu ancak sonrasında yeniden içeri girdikleri ortaya çıktı. Biri tıp fakültesi son sınıf öğrencisi, diğeri mühendis olan iki yakın arkadaşın otelden çıktıktan sonra çığlıkları duyunca yeniden içeri girdikleri ancak bir daha dışarı çıkamadıkları öğrenildi. Bir diğer hikaye de yangında 14 kişinin hayatını kaybettiği Gültekin ailesinin hikayesi oldu. Zehra Sena Gültekin ve eşi Bilal Gültekin'in 3 çocuğuyla birlikte ailesinden 9 kişi daha hayatını kaybetti. Ayrıca Gültekin çifti Uygur Türk'ü küçük bir kız olan Sümeyye'yi koruyucu aile olarak büyütmüştü. Yangında Sümeyye de hayatını kaybetti. Otelde garsonluk yapan Şevval Şahin'in yangın sırasında babası Erdal Şahin'i telefonla görüntülü aradığı ve aşağı atlama kararını onunla konuşurken verdiği öğrenildi. Genç kız 12. kattan atladıktan sonra ağır yaralı olarak kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti. Dilara Ermanoğlu, Vedianil Apak, Eslem Uyanık, Nehir Sarıtaş, Ayşe Maya Doğan gibi 78 hikaye böyle yarım kaldı.